Kız. Kafamda ne varken daha güzelim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir bak. Yani bu benim açık saçım. Açık derken hani başörtülü kullanırlar ya, ben o şekilde değilim. Öyle de olmak istemiyorum. Yani görüşmek üzere. Birkaç gün sonra kızımızın son halini görmek için abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Nasıl olmuşum? Açık mı daha güzelim yoksa kapalı mı güzelim? Lütfen abone olup like atın. Ve ben kapanmaya karar verdim. Ama okula giderken utanabilirim. Abone olup like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Hepinize sevgiler günü kutlu olsun. Görüşmek üzere.